İlk defa yeni geldim, dairemi gördüm.
Öyle mi?
5 kişiyiz, konteynerde kalıyoruz. Çok duygulandım. Gerçekten o kadar bir emek verilmiş ki ve bu kadar kısa bir sürede. Yani şimdi gidecektim, gidemedim. Ayaklarım gitmedi. Eşime dedim ki ne olur gidip bir teşekkür edeceğim.
Beğendim.
Allah razı olsun. Çok beğendim. Yani büyük bir emek verilmiş.
Dua edin.
Yani bir çevre düzenlemesine gerçekten herkes bir gözünü açsın. Bu kadar kısa süre için diyorum yani. Bu dağı resmen delip de geçtiler. Hep kayaydı burası. Yani öncesini bilenler şimdi bir baksınlar nasıl bir büyük bir evet farkı bir o zaman görürler. Gerçekten çok teşekkür ederim. Herkes adına.
Tüm annelerimizin yüzü gülene kadar çalışacağız.
Sağ olun. Allah razı olsun. Arabaya binip eve gelecektik. Ay bir baktım yukarıdan bir kalabalık. Bakanın orada olacağını bile hiç düşünemiyorum.
Haberimiz yoktu. Biz sadece teşekkür etmek için Bakan
Bir şey olmaz.
Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah, maşallah, maşallah. Çok güzel, çok güzel. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun ya. Çok güzel. Çok güzel. Balkonu da güzel değil mi?
Evet.
Ben bu odada kalırım.
Ama senin odan öbür tarafta, bakalım mı?
Bakalım.
Tamam, olur. Burası. Burası senin odan.
Çok şirin değil mi? Yani evime bakmaya gelmiştim. Bakanın burada olduğunu bile bilmiyordum. Tam çıkarken bir baktım yukarıdan gidiyor. Gerçekten çok duygulandım ve hemen teşekkür etmek istedim. Çünkü çok zor günler geçirdik yani. Yani önce bir çadır kent kuruldu, sonra konteyner kent kuruldu. Hemen arkasından TOKİ'lerin yapımına başlandı ve birçok kişi gidip yerleşti. Biz daha yerleşemedik ama ev bu kadar sürede bu kadar biteceğini bilemiyordum. Görünce duygulandım ve teşekkür ettim.
Gerçekten çok güzel, çok, çok emek verilmiş yani. Her şeyiyle, eviyle olsun, çevre düzenlemesiyle olsun. Bu evin TOKİ'nin yapıldığı yer hep dağdı, hep kayalıktı yani. Oraya dinamitlerle o kadar hep bir yıl, bir yaz boyunca patlatıp o kadar düz bir hale ve o kadar güvenilir bir hale dönüştürmüşler ki güvenle o gelip oturabileceğimize inanıyoruz yani. O güveni halka da yansıttıklarını biliyorum. Onun için teşekkür etmeden geçemezdim yani. İyi oldu ama inşallah bir gün Sayın Cumhurbaşkanımız Adıyaman'a gelirse bizzat ona da teşekkürümü sunmak istiyorum. Gerçekten çok emek verilmiş.
Dairemiz nasıl yapılmış merak ediyorduk çünkü. Oturacağımız daire. Çünkü büyük bir zelzele geçirdik, deprem yaşadık. Acaba yapılan evler sağlam mı? Bahsedildiği kadar sağlam mı? Evet, geldik gördük. Bahsedilenden daha kaliteli, daha güzel işçilikle yapılmış dairelerimizi gördük. İçimiz rahat şu anda. Dairemiz çok güzel konumda, şehre bakan bir yerde. Yani sanki burada yıllardır insanlar oturuyormuş gibi. Çevre düzenlemesi yapılmış, yollar, dört şeritli yollar yapılmış. Çok memnun kaldık. Rabbim emeği geçenden herkesten razı olsun. Başta Recep Tayyip Erdoğan reisimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan Allah bin defa razı olsun. Bizi hiç yalnız bırakmadı. Sayın Bakanımız Murat Kurum'dan Allah razı olsun. Bizi bir an olsun yalnız bırakmadı. Bir Adıyamanlı gibi bir bakıyorsun çarşıda, bir bakıyorsun TOKİ'de. Her an her yerde olabilir Murat Kurum. Allah razı olsun. Mustafa Alkayış, Adıyaman Milletvekilimiz, Allah ondan razı olsun. Her an her zaman yanımızda durdu. Ya, sorunlarımızla ilgilendi. Bizi yalnız bırakmadı. Allah emeği geçen herkesten razı olsun.
Teşekkürler abi.
Yok.